Sayın Başkan, kıymetli vekiller. Tabii şu anda biz gelir yasasındaki ufak gözüken bir değişikliği görüyoruz. Fakat bunun emlak sektörüne olan etkisini maalesef komite aşamasında sormamıza rağmen, irdelememize rağmen herhangi bir doyurucu cevap alamadık. Şimdi bu gelir yasasındaki vergiye bağlı gelirlerin unsurları yan başlıklı dördüncü maddenin birinci fıkrasının F bendinin taşınmaz mal satış kazançları bendinin birinci alt bendiyle ilgiliydi. Şimdi burada ne diyordu önceden? İktisap şekline bakılmaksızın elde edilen her türlü taşınmaz malların herhangi bir şekilde satılmaları, takas veya hibe edilmeleri veya kamulaştırmaları veya başka bir şekilde elden çıkarılmaları halinde elde edilen kazançlar taşınmaz mal satış kazançlarıdır ve bunlar vergiye tabi oluyordu. Belli başlı muafiyetler vermişti bir ancak koşul bendiyle. Ancak taşınmaz malın onaylanmış ve tüzel kişiliği kazanmış bir vakfa vakfedilmesi, kişinin eşine veya çocuklarına hibe yoluyla devretmesi, taşınmaz mal alım ve satımı ile uğraşan gerçek veya tüzel kişiler haricin yanına neye ekledi? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yerleşik olup olmadıklarına bakılmaksızın yabancılar hariç ibaresi eklendi ve buradaki ilk mal satışında ödeyeceği vergideki muafiyet kaldırıldı. Şimdi tabii biz buna gelir artırıcı bir düzenleme olduğu için, sadece gelir artırıcı bir düzenleme olduğu gerekçesiyle oy birliği verdik ama komite aşamasında bunların sunulması gerekiyordu. Yabancıların ilk satışından elde ettikleri muafiyet doğrultusunda devletin gelir kaybı ne kadardı? Ve bununla birlikte bu yasanın değişmesiyle birlikte önümüzdeki yıl bu yıl içerisindeki gelir artışı ne kadar olacak? Bu konuda devletin envanterinde veya komitenin davetine icap edip komiteye bilgi vermekle görevli olan arkadaşlarımız bu konuda maalesef hiçbir veri vermedi. Devletin kayıtlarında böyle bir veri yok. Yani önemli bir yasa yapıldı. Bu yasa emlak sektörüne vermiş olduğunuz, çevirmiş olduğunuz enkazdan sonra bu yasanın farklı etkileri olacaktır. Yani yabancı sermayeyi emlak sektöründen atılan adımlarla birlikte uzaklaştırdığınız bir düzenleme gerekirdi, bir yavaşlama gerekirdi. Fakat bunu, bu aracı yavaşlatmak yerine duvara toslatmakla yaptınız. Ondan sonra bir yasa gücünde kararname ile yabancıların, 3. dünya ülkelerindekilerin işte mal edinme hakkını 1'den 3'e çıkardınız, TC'lilerin 3'ten 6'ya çıkardınız. Bunu toparlamaya çalışıyorsunuz. Ama bir taraftan da atılan bu adımla birlikte ne yapılıyor? Ürkütülen bir kitle oluyor ve bu da önümüzdeki süreçte maalesef devletin gelirlerini sıkıntıya sokacak bir noktadır. Yani burada aslında deyim yerindeyse mahvedilen bir sektör, batırılan bir kamu maliyesi ve bununla birlikte de köşeye sıkıştırılan yabancı mal sahiplerinden ne kadar koparırsamın yasa tasarısıdır. Ama kanaatimce bunun gibi yasa tasarılarıyla bu yılı geçirmek kolay olmayacaktır. Dolayısıyla attığımız taşın ürküttüğümüz kurbağa değip değmeyeceğini hep birlikte göreceğiz. Teşekkürler, saygılar.